İyi akşamlar sayın seyirciler. Doğru ve Tarafsız Haber'in adresi Nopanic TV ana haber bültenine hoş geldiniz. Bugün de Türkiye'den ve dünyadan en güncel haberlerle karşınızdayız. İlk haberimiz OMÜ'den. Evet, OMÜ'de cinnet. Bugün saat 13.30 sularında SC isimli öğrenci OMÜ'de intihara kalkıştı. Arkadaşları tarafından uzun süre ikna edilmeye çalışan SC, çevredekilere korku dolu anlar yaşattı. SC uzun uğraşlar sonucu ikna edildi ve olay kazasız belasız atlatıldı. Buyurun haberimizin ayrıntılarını izleyelim.
Geri çekilin. Kimse yaklaşmasın. Atlarım.
Kardeş in aşağı, gözünü seveyim, ne yapıyorsun?
Geri çekilin. Atlarım aşağıya.
Lan Sadık değil mi bu?
Kendimi intihar ederim, tamam mı?
Lan yine çıkmış ağaca.
Ya atlayamaz o Sadık, bırak bunları ya.
Kimse yaklaşmasın yanıma. Atarım kendimi diyorum size.
Kardeş ne işin var senin ağaçta? Ne işin var?
Atarım kendimi. O kadar şey yaptık, söyledik. Soruları asmıyorlar. Bıktım artık. Atarım.
Oğlum atla da bari atsınlar lan. Dua ederiz oğlum sana.
Sevaba girersin lan Sadık.
Geri çekilin diyorum, atlarım bak.
Hadi ya.
Zaten o kadar söyledik. Anatomiden de hedef dışı soruyorlar. Bıktım artık yaşamaktan.
<laughs> Ya Sadık atlayacağım atlayacağım diyor, daha bir numaranı göremedik ya.
Bak geri çekilin bak, çok ciddiyim, atarım kendimi lan.
<laughs>
Lan çabuk geri çekilin diyorum size. Atlayacağım diyorum. Geri çekilin bak, atıyorum kendimi. Aha da attım lan aşağı. Lan sevgilimi çağırın, sevgilim gelsin lan. Çabuk diyorum. Çağırın, atacağım kendimi.
Sevgili mi? Ne sevgilisi Sadık, senin sevgilin yok ki.
Ya.
Bunlar reklam kokan hareketler Sadık.
Oğlum atarım diyorum lan, çabuk getirin.
Oğlum Sadık, kız arkadaşını bilmem de babana haber vermişler herhalde. Bak kim geliyor kim?
Aa Mehmet amca.
Yavrum Sadık, ne işin var ağaçta?
Baba.
Niye çıktın ağaca oğlum?
Baba atarım kendimi, ne olur yaklaşma baba.
Oğlum in aşağı, üzme beni, hadi in aşağı.
Baba yaklaşma diyorum sana. Bıktım artık yaşamaktan. O kadar söyledik, soruları asmıyorlar baba.
Ne sorusu oğlum, ne sorusu?
Anatomiden hedef dışı soruyorlar baba. Yeter, yaşamak istemiyorum. Ne olur atlayacağım diyorum sana.
Evladım rezil ettin bizi el aleme, in aşağı.
Baba ne olur gelme ya. Vallahi atarım.
Çıkartma beni orada.
Baba atarım kendimi ne olur.
İn aşağı.
Tamam baba.
Oğlum ya. Oğlum ineceksen niye çıkıyorsun daha yukarı? Manyak mısın ya? Lan ayağın kayacak Sadık. Sadık dikkatli in lan. <laughs> Aa da dalıkım. Sadık dalı kırma lan, çevreye zarar verme oğlum.
Eşeğoğlu eşek, biz seni okumaya diye göndermiyoruz mu lan? Sen ağaçlara...
Dur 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 Mehmet amca. Mehmet amca.
Mehmet amca dur, yapma yapma.
Girmeyin lan babayla oğul arasına. Çekilin lan.
Dur.
Lan.
Evet sevgili izleyiciler, gerçekten çok düşündürücü ve üzücü bir durum. Yani her zaman soruyoruz bu gençliğin hali ne olacak diye. Yani böyle basit sebeplerden dolayı yok işte sorular asılmadı, yok anatomiden konu dışı çıktı diye bu sebeplerden dolayı insan intihar eder mi? Yani hiç mi aklımız yok? Yani bu çocuğa içinden aptal demek geliyor ama RTÜK bizi sonra kapatıyor. O yüzden demiyorum sevgili izleyiciler. Neyse biz diğer haberimize geçelim. Sıradaki haberimiz Altın Mandalina Ödül Töreni'nden. Bu yıl 18. düzenlenen Altın Mandalina Ödül Töreni'ne No Panic serisi damgasını vurdu. Seri 6 dalda birden ödül alarak ulaşılması güç bir rekora imza attı.
18. Altın Mandalina Ödülleri sahiplerini buldu. Dün akşam düzenlenen törene hiç şüphesiz No Panic serisi damgasını vurdu. En iyi gösteri dalında birinciyi seçmekte kararsız kalan akademisyenler uzun tartışmalar sonucunda No Panic 2'yi bu ödüle layık gördüler.
Ne biçim adamsın sen ya? Ben sana gösteririm şimdi abi. Ulan bugün tarifi sormaya çalıştın, sen sonra kızını asla. Şerefsiz.
En iyi hoca ödülünü No Panic 1'deki performansıyla büyük beğeni toplayan Ender Çam aldı.
Gelin lan gündüz gözüyle
En iyi mafya babası ödülünü No Panic 1'deki rolüyle Sedat Türkkan aldı. En iyi pratisyen hekim ödülünü No Panic 2'deki rolüyle Oğuzhan Bahadır aldı.
Nefes alın. Bir daha. Bir daha. Öksürme.
En iyi muhtarın oğlu ödülünü No Panic 2'deki rolüyle göz dolduran genç oyuncu Yusuf Genç'ten aldı.
Sağ olasın muhtar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sen de iyi bak.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah doktor bey.
Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Doktor abi, beni atmayı unutma.
En iyi Arap bilim adamı ödülünü No Panic 2'deki rolüyle Efe Hasdemir aldı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam da camian tarafına.
Ne camisi? Ben tartışma programına geldim. Burası çektiği program değil mi?
Ha. Tam orası. Gel madem gel. Barış abi kardeşim gel. Gel.
Rahat otur.
Ha süper.
En iyi yardımcı temizlikçi ödülü ise yine No Panic 2'den tanıdığımız Ali Şenkaya'ya layık görüldü.
Bağırma lan hayvan gibi. Hadi hadi çabuk ol, temizle Savaş abi kim? Barış abi çok güzel.
Barış abi kim lan? Onu işe kim aldı? Atma lan. Ne yapıyorsun lan?
Bu müthiş başarısından dolayı No Panic serisine sonsuz tebriklerimizi iletiyoruz. Sevgili izleyiciler, merkezimize ulaşan bir son dakika gelişmesi var. 9 Eylül Üniversitesi'nde panik. 9 Eylül Üniversitesi'nde bir takım olayların çıktığı haberini aldık. Şimdi ayrıntıları öğrenmek için İzmir muhabirimiz Umutcan Parlak'a bağlanıyoruz. Evet Umutcan, orada neler oluyor?
Evet Ahmet, şu an 9 Eylül Üniversitesi'nde tam bir panik havası var. Taşlı sopalı, neşterli, karşıt görüşlü iki grup birbirine girmiş durumda. Uzun süren çatışmalar sonucunda çok sayıda yaralı olduğu bilgisine ulaştım ben.
Peki olaylar nasıl başladı Umutcan?
Evet, aldığımız duyumlara göre bu sabah 11 sıralarında 3. sınıfların pdö odasında galiba 9 numaralı pdö odasında sosyal içerikli soru cevaplanırken NK ve TT arasında çıkan tartışma uzayarak sistem tartışmasına dönüşmesiyle olaylar patlak vermiş. Ve ayrıca ben notlarıma baktığımda öğrencilerle birlikte hocaların da bu tartışmada yer aldığı bilgisine ulaştım. Olayların 19 Mayıs Üniversitesi'ne sıçramasından korkuluyor. Olaylarda provokasyondan şüphelendiği için aynı sistemde olan omü'de de geniş güvenlik önlemleri alınmaya başlanmış. Hatta girişlerde artık kimlik sorgulaması yapılmaktaymış. Şimdilik sana bunu aktaracaklarım bu kadar Ahmet.
Teşekkür ederiz Umutcan. Yeni bir gelişme olursa sana tekrardan bağlanacağız.